Evet arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Osmanlıca dersimizdeki hedefimiz kaynakları okumak, e, gramer ve dil kuralları bakımından tahlil etmek ve sonra ne anladığımızı sorgulamak idi biliyorsunuz. Bu çerçevede madem ki bizim malzememiz Osmanlı dönemi tarih kaynakları olacaksa, Osmanlı dönemi tarih kaynakları nasıl çeşitlendiğini e, de görmemize fayda var. Birebir kaynaklara geçmeden önce. Osmanlı dönemi bu haftamızda da yine sisteme yüklenen Word dosyamız on iki sayfadan oluşmaktadır. Sunumlar ise yirmi sekiz tanedir. Osmanlı döneminde uzun ve yoğun geçen siyasi faaliyetlerin sonucu haklı olarak pek çok tarih kaynağı kaleme alınmıştır. Bunlar günümüzde yazma eser olarak veya Osmanlı döneminde basılmış matbu eserler olarak intikal etmiştir. Kütüphanelerimizde örnekleri çoktur. Yazma metinler, kuruluş yıllarından itibaren ilim hayatına ve buna bağlı kurumların kurulup geliştirilmesine büyük önem ve öncelik verilen Osmanlı döneminden günümüze sayısız eser ulaşmıştır. Bunların büyük bir kısmı tarihi olay ve konuların işlendiği çalışmalardır. Osmanlı dönemi tarihi eserleri Arapça ve Farsçanın yanında büyük ölçüde Türkçe olarak kaleme alınmıştır. Türkçe tarih eserleri genellikle padişah, valide sultan, şehzade ve sultanlar gibi hanedan üyeleriyle sadrazam, şeyhülislam, vezirler, Darüssaade ağaları gibi önde gelen devlet adamları tarafından teşvik edilip desteklenen tarihçilerle yazılmıştır. Tarihçilerce yazılmıştır. Bununla birlikte kendi birikimini kamuoyuyla paylaşmak isteyen yazarların şahsi gayretleriyle de birçok tarih kitabı telif edilmiştir. Yazılan eserlerin bir kısmı yazıldığı tarihe kadar gelecek şekilde Osmanlı tarihinin bütününü e, konu olarak almıştır. Bu gibi eserler eğer özel bir isim verilmemişse Tarihi Ali Osman veya Tevarihi Ali Osman gibi ortak adlar, yani bu genel adla anılmıştır. Genel eserler yanında herhangi bir padişah, şehzade, sadrazam veya serdarın hayat ve faaliyetlerini konu alan tarihi eserler de mevcuttur. <clears throat> Herhangi bir padişahın saltanatını anlatan eserlere genellikle o padişahın adı verilir. Nitekim Yavuz Sultan Selim dönemi için yazılan eserler Selimname, Kanuni Sultan Süleyman dönemini işleyenler Süleymanname, üçüncü Murat döneminde ayrılanlar da Muratname adıyla <clears throat> bilinmektedir. Sadrazam ve serdarların faaliyetlerinden bahsedenler gazavatı veya tarihi ile başlayıp ilgili şahsın adıyla devam edebildiği gibi müstakil adlar da taşıyabilir. Bu grup içerisinde yer alacak şekilde e, Fatih dönemi sadrazamlarından Mahmut Paşa, daha sonra Sokullu Mehmet Paşa, Sinan Paşa, Özdemiroğlu Osman Paşa, Köprülü Mehmet Paşa'nın faaliyetleri için yazılmış birçok eser günümüze intikal etmiştir. Yani Gazavat-ı Mahmut Paşa, mesela efendim Tarihi Sinan Paşa gibi.
Şahıslarla ilgili eserler yanında büyük bir kale, şehir ve adanın fethi veya tanıtımına ayrılmış müstakil eserler de Osmanlı tarih yazıcılığında önemli bir yer tutmaktadır. İstanbul, Kırım, Belgrad, Yanık gibi şehirler ve bölgelere ilave olarak Rodos, Kıbrıs ve Cerbe gibi adalara, adalara ait eserler de bu grup içerisinde hatırlanabilir. Bazı tarih eserleri de bir serinin içerisinde düşünülerek yazılmışlardır. Nitekim daha çok minyatürlerle desteklenen şehnameler, devletin sır sayılacak gizli bilgi ve belgeleri kendilerine verilerek belirli tarihler arasındaki gelişmeleri kayda geçirmeleri istenen güvenilir ve yetenekli kişilerce, yani vakanüvis dediğimiz kişilerce yazılmış vekainameler. Ayrıca özellikle on yedinci yüzyıldan itibaren Osmanlı Devleti'nin idari, sosyal, ekonomik ve askeri bünyesinde görülen bozukluk ve değişmeleri işleyen, bunlara çözüm önerileri sunan ıslahat raporu, raporu ve layihaları. Devlet merkezinin bu alandaki kararlarını içeren adaletnameler bu gibi eserler arasında hatırlanabilir, düşünülebilir. Hükümdarlar, idareciler, asker ve reayanın görev ve sorumluluklarının ele alındığı siyasetnameler de ayrı bir kaynak grubu olarak dikkat çekmektedir. on sekizinci yüzyıldan itibaren daimi surette çeşitli ülkelere de görevlendirilen Osmanlı sefirlerinin görevleri ve bulundukları ülkeler hakkındaki görüşlerine yer verdikleri sefaretnameler de Osmanlı tarihinin önemli kaynak serilerindendir. Bunların bazıları üzerine özel çalışmalar yapılarak değerlendirilmiş ve metinleri de yayınlanmıştır. Ana hatlarıyla bu gelişim içerisinde okuyucuyla buluşan tarih eserlerinin kendi iç bünyeleri bakımından da bilinmesi gereken bazı temel özellikleri bulunmaktadır. Osmanlı tarih kaynağı okuyucusu olarak, Osmanlı tarih kaynaklarını okumaya aday kişiler olarak tabii ki çok karşılaşacağınız bazı e, terimler var. Bunların üzerinden kısaca geçmek faydalı olur düşüncesindeyim. Öncelikle bu eserler muharrir, musannif, müellif, müverrih veya vakanüvis denilen yazarlarca yazma halinde ortaya çıkarılmaktaydı. Müellif eserini önce müsvedde olarak yazar, sonra gördüğü ilgi, ilgi ve tepkileri dikkate alarak beyaza çekme, tebyiz etme denilen yolla temize çekerek yeniden gözden geçirmiş olur. Çok rağbet gören bir eserin İstanbul'da veya diğer büyük kültür merkezlerinde yayılıp çoğalması istinsah yoluyla sağlanır. Tabii ki matbaa olmadığı için matbaa yerine bu yolla eserler çoğaltılır ve e, ilgililere ulaştırılır. Müellifin de hayatta olduğu bir dönemde veya onun ölümünden elli, yüz belki daha uzun bir müddet sonra müstensihler eseri müellif müsveddesi veya mübeyyaz nüshasını esas alarak ya da müellif nüshasının kaybolduğu, ona ulaşılamadığı durumlarda daha önce istinsah edilmiş ve müstensihine güvenilen sonraki bir nüshayı, muahhar nüsha yani, kullanarak çoğaltırlar. Şu halde herhangi bir kütüphanede tarihi bir eserden faydalanırken onun müellif nüshası mı yoksa sonradan istinsah edilmiş bir nüsha mı olduğu dikkate alınmalıdır, o kaynağı değerlendirmek bakımından.
Müellif hayatta iken istinsah edilen bazı tarih kitapları müellif tarafından tashih edilmiş olabileceği gibi müstensih eserini yazdıktan sonra bizzat kendisi veya herhangi bir okuyucu istinsah edilen eseri müellif nüshasıyla mukabele edebilir, yani karşılaştırabilir. İlgili, yetenekli ve bilgili bir okuyucu tarihi kitap üzerine okuyucu notları olarak bilinen mütalaa kayıtları düşe, düşebilir. Eser önemine göre önde gelen devlet ve ilim adamları tarafından sahiplenilmiş olabilir. Böyle bir durum varsa bu kitabın başındaki istishab ve temellük kaydında belirtilir. O kitaba kimlerin sahip olduğunu gösteren önemli kayıtlardır bunlar. Eser eğer vakıf kuracak kadar zengin ve önemli bir kişinin mülkü olmuşsa, onun kütüphanesinde bir değer olarak bu yer almışsa, o vakfın mührünü taşır ve oraya aidiyeti yazıyla da gösterilebilir. Bu gibi notlar daha eserin metnini okumaya başlamadan onun değeri hakkında okuyucuyu bilgilendirip yönlendirebilecek olan önemli ayrıntılardır. Osmanlı eserleri büyük bir sanatı temsil eden mücellitler elinden çıkmış ciltler arasında yer alabileceği gibi, ciltlerin iç yüzleri de okuyucuya ayrı bir sanatın örneklerinin sunulduğu önemli alanlardır. Zira burada bilgi ile tabiatın buluşmasını simgeleyen çeşitli çiçek motifleriyle bezeli ebrular cildi sarmaktadır. Eserde metnin devamı sayfa düzenine göre değil, varak da denilen yaprak esasıyla olmaktadır. Genellikle dış kapaktan sonra gelen sayfada yukarıda açıklanan çeşitli notlar yer almaktadır. Bunu bazı eserlerde konu başlıkları ve varak numaralarının gösterildiği, bir kısmı çerçeveli ve tablo halinde olan fihrist izlerken önemli bir bölümünde doğrudan metne geçilmektedir. Osmanlı dönemi eserlerinde numaralar sol taraftaki sayfaya konulmakta. Dolayısıyla numaranın yer aldığı sayfa o numaranın A yüzü, ondan sonra gelen arkadaki sayfa ise B yüzü olarak kabul edilmektedir. Bir B olarak düşünülen ilk sayfa genellikle Besmele, Hamdele, Salvele denilen Besmele, Allah'a şükür ve Hazreti Peygamber'e salat kısımlarıyla başlar. Amma ba'dü, ba'dehu veya min ba'd gibi bağlayıcı ifadelerle asıl metne girilir. iki A ve onu izleyen sayfelere kadar sürebilen bu ilk kısımda, yani dibace ya da mukaddime denilen bu ilk kısımda, müellif kendi adını, eseri yazma sebebini, kendisini eseri yazmaya teşvik edenleri, eseri kime ithaf ettiğini, eserin kaynaklarını ve bölümlerini belirtir, belirtebilir. Bu bilgiler metin içerisinde de bir vesileyle de dile getirilebilir. Bazı eserlerde ise bunların sadece bir kısmı yer alacağı gibi hiç bilgi verilmeyip doğrudan konuya girildiği de görülebilir. Hatime denilen son bölümün sonunda da bu bilgilerden bir kısmı en azından eserin bitirildiği tarih verilebilir. İstinsah edilen eserlerde istinsah veya ferah kaydı adı verilen bu son bölümde müellif ve eseri yanında müstensihin ismi ve mesleğiyle eserin istinsah tarihi ve yeri de belirtilebilir.
Osmanlı eserlerinde yaprakların birbirini izleyip izlemediği, arka yüzdeki B sayfasının son satırının altında karşı sayfanın ilk bir veya iki kelimesi satırdan ayrı olarak yazılan garip, reddade ve benzeri adlarla bilinen uyarı notuyla kontrol edilebilir. Bir tarih yazması mukaddimesi, reddadelerinin düzgün ve uygun sıralanışı, hatime bölümü ve ferah kaydına göre tam veya noksan nüsha olarak tanımlanır. Ancak bazı tarih yazmaları hacimlerinin azlığı sebebiyle müstakil bir cilt olarak değil de hemen hemen aynı büyüklükteki birkaç eserle birlikte genellikle Risale adını alan, alarak bir mecmua içerisinde de günümüze ulaştırılmış olabilir. Osmanlı tarihine ait eserler yurt içi ve yurt dışındaki birçok şehirde özel veya resmi kütüphanelerde korunmaktadır. Yurt içindeki en önemli ve zengin kütüphane İstanbul'da bulunan Süleymaniye Kütüphanesi'dir. Bu kütüphane Süleymaniye Camii Külliyesi'nin içerisinde yer alan merkez binasına ilave olarak Atıf Efendi, Ragıp Paşa, Nuri Osmaniye, Köprülü ve Üsküdar'daki Hacı Selim Ağa kütüphaneleri gibi bağlı birimleriyle bünyesinde bulundurduğu yazma ve matbu tarihleriyle haklı olarak dünyada en önemli kütüphaneler içerisinde yerini almıştır. Topkapı Sarayı Müzesi, Arkeoloji Müzesi, Atatürk Kitaplığı Taksim'deki, İstanbul Üniversitesi, Ali Emiri ve Beyazıt Devlet Kütüphaneleri yazma eserleriyle her zaman okuyucu ve araştırmacıların ilgisini çeken önemli kültür merkezleridir. Bu genel adlarına rağmen adı geçen kütüphaneler içerisinde pek çok yazma eserinin bulunduğu merkezler olduğu için teşkilatları da alt birimlere ayrılarak oluşturulmuştur. Dolayısıyla aranan herhangi bir kitaba bu adların yanında alt birimin adı ve numarasının belirtilmesiyle ulaşılabilir. Yani Süleymaniye Fatih Kütüphanesi. Bu ne demektir? Süleymaniye Kütüphanesi'ndeki Fatih Kitaplığı, Topkapı Sarayı Müzesi, Revan Kütüphanesi, İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi Türkçe Yazmalar, T Y ve benzeri gibi alt birimlerinde bildirilmesi gerekir. Çünkü mesela İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi'ndeki bin üç yüz elli numaralı yazmayı istiyorum derseniz gelmez. Çünkü orada Türkçe yazmalar var, Farsça yazmalar var, Arapça yazmalar var. Her ve her grupta e, birden başlayarak numaralandırılmıştır. E, sizin bakmayı düşündüğünüz yazmanın numarasını bilmemiz yeterli, yeterli olmaz. Türkçe yazma mı olduğu veya Farsça, Arapça yazma mı olduğunu da belirtmek gerekir. Ve kullandıktan sonra gösterirken de yine bu şekilde e, hangisini kullandıysak, yani İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi Türkçe yazmalar numara şu dememiz gerekir. İstanbul dışında Ankara, Bursa, Edirne, Manisa, Kayseri, Konya ve benzeri gibi şehirlerdeki kütüphanelerde de Osmanlı dönemine ait önemli eserler bulunmaktadır. Mısır, Bağdat, Şam, Halep gibi Arap şehirleri yanında Viyana, Berlin, Paris, Roma, Londra gibi Batı şehirleri de Osmanlı yazma eserleri bakımından zengin kütüphaneleri olan şehirlerdir ki bunların birçok birçoğunun kataloğu yayınlanmıştır.
Evet, kütüphanelerdeki eserler yayınlanmış çeşitli kataloglarla araştırmacılarına duyurulmuştur. Kütüphanelerin merkezlerine bulunan kataloglar da müellif ve eser adına göre tasnif edilerek okuyucuyu yönlendirmektedir. Araştırmacılar bu eserlerden kütüphanelerin okuma salonlarında bizzat okuyup çalışarak, mikrofilm alarak, aldığı mikrofilmleri çeşitli yöntemlerle kağıda basarak, nihayet yeni gelişen dijital kamera ile yapılan çalışmalar sayesinde bilgisayar ortamına alarak yararlanmaktadır. Evet, ikinci önemli bir kaynak grubu, bizim bu ders dolayısıyla veya tarihe olan ilginizin bir yansıması olarak da Osmanlı dönemine ait eğer eserleri okuyacak olursak, demek ki karşımıza bir yazma halde olan Osmanlı kaynakları çıkacaktır ve ikinci bir grup olarak da matbu metinler. Matbu metinlerden kastımız bu Osmanlı Devleti'nde Türkçe eserlerin matbaada baş, basılmaya başlanması ile tarih yazmalarının da yeni bir değer, değer olarak ortaya çıkmasıdır ve bu, bu şekilde ortaya çıkan ürünlerdir. Dönemin sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa'nın tarihi özel ilgisi dolayısıyla ilk basılan eserler tarih ve coğrafya ağırlıklı olmuştur. Ali, Selaniki, Peçuylu, Katip Çelebi gibi müellifler yanında Naima, Raşit ve Cevdet Paşa gibi vekayünüvislerin tarihi eserleri başta olmak üzere pek çok tarih kitabı bu vesileyle ilk basılan eserler arasında yer almıştır. Bu baskı işlemi her zaman yazmaların özünde mevcut titizlik ve ciddiyetle doğru orantılı olarak yapılamadığı için müellifin metni ile matbu metin arasında büyük farklılıklar görülebilmektedir. Bu bakımdan matbu tarihi metinler kullanılırken yazma nüshaların da göz önünde bulundurulması gerekmektedir. Nitekim gerek eseri tümüyle yansıtmayan matbu eserler, gerekse Osmanlı döneminde tab olunmamış tarih kitapları günümüzde doktora tezi seviyesinde ilmi araştırmalara konu olmaktadır. Tarihi eserlerle ilgili ilmi hassasiyeti bütünüyle yansıtmadan hazırlanan sadeleştirme metinleri yanında müellif ve eser, eserin muhtevası, nüshaları, kaynakları ve tesirlerini konu alan <clears throat> ayrıntılı bir tahlil kısmının ilave edildiği transkripsiyon metin hazırlıklarının birçoğu basılarak araştırmacıların istifadesine sunulmaktadır. Bunların önemli bir kısmı Türk Tarih Kurumu yayınları arasında yayınlanmaktadır veya özel yayın evleri de bu şekilde tarih eserlerine yer vermektedir yayın programı içerisinde. Osmanlı dönemine ait kütüphanelerde kitap ve risale olarak yazma ve matbu metinler halinde bulunan Osmanlı kaynakları dışında önemli bir kaynak grubu da arşiv malzemesidir. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde ve vaktiyle Osmanlı coğrafyası içerisinde yer almış ülkelerin ve diğer komşu ülkelerin arşivlerinde yer alan defter ve belge külliyatı şeklinde pek çok tarih kaynağı bulunmaktadır. Evet, bu İleri Osmanlıca bir dersimizin dördüncü haftasında ileriki haftalarda okunacak olan Osmanlı tarih kaynaklarına hazırlık olmak üzere bu kaynaklar bu kaynaklar nasıl yazıldıkları, isimlendirildikleri, nerelerde bulundukları, iç yapılarının durumu ve benzeri gibi açılardan tanıtılmıştır. Bir sonraki haftada tekrar buluşmak ümidiyle iyi günler diliyorum arkadaşlar.